O zaman buradan itibaren ikinci bir video gibi düşüneyim ben. Aslında bir süredir konuşmayı düşündüğüm bir konu var ama nereden başlasam, nasıl konuşsam bilemiyorum. Daha doğrusu şey gibi geliyor, sığ kalacak ve hiçbir zaman yeterince derinlikli konuşmuş olmayacağım gibi geliyor. Şeyden bahsediyorum, daha önce geçen videoda söylemiştim. Cahillik mutluluk mudur üzerine diye. Çünkü şeyi hatırlıyorum yani. Ben mesela buraya gelmeye çalışırkenki süreçte işte bazen belgeleri yollamada, bazen evi ayarlamada, şunda bunda yoruluyordum ve bazı zorlu süreçlerden geçiyordum. Bir gün annem böyle şey yaptı, camdan baktı, dışarıda ım, akademik olarak çok da eğitimi olmayan ama çoluk çocuğa karışmış insanlar gördü ve şey dedi yani, cahillik mutlulukmuş, keşke sen de okumasaydın, sen de cahil kalsaydın <laughs> falan dedi. Dedim anne ne diyorsun? Yani hayatta mutlaka bir şeylerle uğraşman gerekiyor. Hiçbir zaman kolay olsun diye gelmiyoruz bu hayata. Ben de hep boş tarafı çekiyorum ya. Çok ayıp. Aman. Bir yerden sonra hayatın o uğraştırıcı yoğun tarafıyla mücadele etmen gerekiyor. Bir de o olmadan da her şeyi elde etmek üzere olduğun anın dopaminini yeterince salgılayamıyorsun. Yani uğruna ne kadar az çabalarsan o kadar az dopamin salgılıyorsun. Öyle bir sorun da var aslında. Yani beyin yapısı olarak ne kadar çok yani dedim. Beyin yapısı olarak da meşakkat çekmenin öyle bir tarafı var. Ödül mekanizmasını tetikleyici olabilecek bir tarafı da var. Ama ben bir yandan da şunu düşünüyorum. Hayat zaten biz kolay bir şekilde atlatalım, hep mutlu olalım diye yaşanan bir şey değil. Hayattaki zorluklarla beraber yaşamayı öğrenmediğin sürece aslında hayatı sevmiş olmuyorsun gibi geliyor bana. Biraz şey konusunda da aynısını düşünüyorum. Çok alakasız gelecek size ama çayı şekersiz içemiyorum diyen insanlar vardır ya. Bana onlar hep şey gibi gelir. Aslında çay sevmiyor. Şekerli su seviyor veya siyah çay aromalı şekerli su seviyor. <laughs> Ama bunu çay içmeyi severim, şekersiz de içemem olarak ifade ediyor gibi. Bana biraz onu hatırlatıyor. Ben tam tersine şey gibi düşünüyorum. Hayattaki sıkıntılı durumlar, gerek maddi, gerek sosyolojik, gerek başka her birini tek tek sayamayacağım türdeki sıkıntılı durumlarla beraber hayatı kabul edemiyorsan Bu senin aslında direkt hayatın kendisini sevmediğin anlamına geliyor diye düşünüyorum ben. Ya bunu söylemesi çok kolay. Bu kaydı almadan önce şeye baktım. Kendi geçmişteki çok konulu dertleşme boşu falan gibi psikolojik olarak daha zorlu dönemlerden geçtiğim zamanlarki kayıtlarıma bir dönüp baktım. Ve yani hatırlıyorum, gerçekten zor zamanlar yaşıyordum. Ama bir yandan da o zor zamanları olduğu gibi kabul edebilmek bence bir erdemdi. Yani çok zor ve ben artık bu dünyayı bilmek istemiyorum dememek asıl erdemli olan şeydi. Geçen videoda da şey demiştim ya, umut olmadığını bildiğin halde yürümek diye. Bence asıl erdemli olan bu. O yüzden ben bir de şunu düşünüyorum. Cahilliği iki türlü düşünmek lazım. Biri hiçbir şeyin farkında olmayan, tercih edilmemiş cahillik. Biri de aslında her şeyin farkında olduğun ama cahil kalmayı kabullendiğin cahillik. Hiçbir şeyin farkında olmadığın cahillik mutluluktan çok bir tür hmm, hayatta bir şeylerin yerine oturmamasıyla ilişkili. İnsanlar işte cahillik mutluluktur, bazen işte hiçbir şeyin farkında olmasa mıydım diyorum falan diyen insanlar tercihi cahilliği kastediyorlar. Ve ben onun mutluluğu getirme ihtimali olsa bile hiçbir zaman huzuru getireceğine inanmıyorum. Çok klişe gelebilir ama ben böyle düşünüyorum yani. İradi bir cahilliğin olduğu sürece bilinç altında bazı sorunların olur. Bu da şey gibi, daha önce sığ mevzularda demiştim. Bu <laughs> onu izleyen veya hatırlayan var mıdır? Varsa bu çok büyük bir başarı çünkü, ama o zamanlardan kalan insanlar muhtemelen fosildir veya kanalın eski şeylerini merak edip incelemiştir. İkisini de tebrik ediyorum. Orada şeyden bahsediyorum. Bir yerde demişim ki işte sen şu anda dini spamlıyorsun. Birine demişim bunu. Tebliğci birine. Ve şey demişim. Hristiyanlarda ne güzel dinleri var ama böyle misyonerlik yapa yapa insanları soğutuyorlar temalı bir şey demişim. Bir başkası da bana çıkışmış işte. Sen nasıl kafirin dinini beğenirsin falan diye. Ve orada şey demiştim. Aslında o kişinin barışamadığı bir şey var. Bakamadığı bir şey var yani o diğer dinde. Ve o kendi içindeki açığını, kendi güvensizliğini belki de bana çemkirerek kapatıyor temalı bir şey söylemiştim.
Bence iradi bir cahillik size bu tür bir sorun da getiriyor beraberinde. Yani boş yere atarlanan bir insana dönüşüyorsunuz bir yerden sonra. Her şeyi ciddiye alan, gereksiz yere tavır alan falan birine dönüşüyorsunuz. O yüzden kişinin tam olarak iç huzurunu bulabilmesinin yolunun ben mutlaka kendinden bir şey saklamamak olduğuna inanıyorum. Kendine karşı dürüst olmak. Ve bunun da tek yolu cahil olmamak. <laughs> Yani o iradi cahilliği benimsememek olduğunu düşünüyorum. Ama bu anlamda bence cahillik mutluluk değildir yani. İnşallah bu videoyu kırpmaya üşenmem. Aslında uzun zamandır gidip böyle adam akıllı video yapasım vardı. Ama maalesef yani şu koşullar altında onu yapamayacağım. Ama bu mantıkla da yani yaza kadar, çünkü en son kuallerimiz yazın yani. Yaza kadar hiçbir şey yapamamam gerekiyordu. Bunu değiştirmenin tek yolunun yaprak yapıştırma serüveni olduğunu düşündüm. Ve böyle bir konsept getirmeye karar verdim. Yine Sanat Yapıyeah Bırdaa adı altında paylaşacağımı düşünüyorum. Böyle bir şey. Son iki yaprak parçası kaldı. Onları da yapıştırayım. Sonra yavaştan ortadan kaybolayım. Daha ödevler, kual falan var. Bir yandan da aslında hayatta yoğun olmak da güzel bir şey. Şu anlamda stresi güzel değil ama bir şeyler yaptığını hissediyorsun ya. Çalıştığını bilmek güzel bir şey. Ama o çalışmam ne kadar fayda getirecek onu bilemiyorum yani. O konuda tereddütlerim var. Bu yaprağı oraya yapıştırmasam mı ya? Dur şunu geri çek. Çekebiliyorsam. Heh. Şuraya yapıştıracağım. Aman. Siz görmüyorsunuz. Şöyle. Kayma. Tabii ben Dallas'taki yoğunluktan, orada da bir yoğunluk vardı ama orada daha çok öğrencilerin sınav kağıtları notlaması yoğun oluyordu. Asıl derslerimiz o kadar yoğun olmuyordu. Ben oradaki yoğunluktan yine aman zaten doktoradan doktoraya geliyorum ne kadar fark edebilir ki falan diyerek geldim. Hataymış. Kabul ediyorum. O yüzden yanıma böyle Avesta falan almıştım. Derslerden arta kalan zamanda gidip Avesta okurum diye. Ama mümkün olmadı.
Neyse, yapraklarımı da yapıştırdım. Sonuç olarak bugün yapıştırdıklarım şunlar, şu. Sonra buraya hiç yapıştırmadım herhalde. Buraya da yapıştırdım. Bunu yapıştırdım buraya. Şunu da yapıştırdım. Gerçi siz izlediniz de ben böyle bazen dönüp dönüp bakıp ben de bir şeyler yaptım ya falan <laughs> diye düşünmeyi seviyorum. Şunu da yapıştırmıştım herhalde. Bunu yapıştırdıktan sonra defterin şirazesi kaydı zaten. Göstereyim hatta nasıl kapanmadığını. Şöyle kapanmıyor. <laughs> Ama olsun yani, tek işi üzerine yaprak yapıştırılmak olan bir defter sonuçta. Bir de şunları yapıştırdım. Şunu. O yüzden buraya kadar tahammül ettiyseniz helal olsun diyorum. Şu köşede de bir şey kalmış, onu da yapıştırayım. Temennilere gelecek olursak, bilmiyorum ya ne temenni edebilirim. Cahil olmadan da mutlu olmanın yolunu bulduğunuz bir hayat ve o bulduğunuz yolun size fayda ettiği bir hayat temenni ediyorum size.